Allah Teala mirası şöyle dağıtın diyor. Sizin kanunlarınız diyor ki biz öyle dağıtamayız. Biz şöyle dağıtırız. Yani tam tersi, tam muhalif bir yasa çıkardı. İşte evlilik öyle, boşanma öyle. Faiz dediğimiz şey Allah'ın kitabına aykırı bir şekilde bir sistem olarak kabul ediliyor ve onun içerisinde yer alıyor. Yani bir Müslüman, Müslim demek Allah'ın koyduğu sisteme teslim olmuş olan demek. Hem bu isimle isimlendireceksiniz kendinizi hem de Allah'ın kanunlarına muhalif kanunlara uymaya çalışacaksınız. Muhammed suresinde Efela yetedebberunel Kur'an em ala kulubin efkaluha. Yani Allah Teala diyor ki onlar işte Kur'an'ı bunun arkasında Allah var, bu Allah'ın kitabıdır diyebilecek bir gözle değerlendirmiyorlar mı? Yoksa kalplerin üzerinde kilitler mi var buyuruyor. Sonra diyor ki innellezîne irteddu ala edbarihim min ba'di ma tebeyyene lehumul huda. Yani kendilerine bu hüda, bu gerçek rehber tam tebeyyün ettikten, tam bir şekilde ortaya çıktıktan sonra sırtlarını dönenler eşşeytanu sevvele lehum ve emla lehum. Şeytan onlara bu yaptıklarını güzel göstermiş ve işte onları bir takım emellere sürüklemiştir. Sonra diyor ki zalike bi ennehum, bunun sebebi şudur diyor. Kalu lillezine kerihu ma nezzelallahu, Allah'ın indirdiğinden hoşlanmayanlara şöyle demelerinden dolayıdır diyor bunun sebebi. Senuti'ukum fi ba'dil emr. Biz bazı işlerde size itaat edeceğiz. Şimdi bugün Müslümanların yaptığı şey bu değil mi? Ayetin sonu şöyle. Vallahu ya'lemu ısrarahum. Allah onların gizlediklerini biliyor diyor. Yani hangi gizlediklerini? Bu adamlar biz bazı işlerimizde size uyarız diyorlar. Kime? Allah'ın indirdiğinden hoşlanmayanlara. Peki Allah Teala buna ne diyor? Şeytan onlara yaptıklarını güzel gösterdi. Sonra fekeyfe iza teveffethumul melaiketu yadribune vucuhehum ve edbarehum. Onlara melekler onları sırtlarına ve yüzlerine vurarak canlarını alırken nasıl olacak durumları? Niye böyle oluyor? Çünkü zalike bi ennehum, bunun sebebi tebe'u ma eshatallahe ve kerihu rıdvanehu. Allah'ı kızdıran şeyi takip etmeleri ve Allah'ın rızasından hoşlanmamaları sebebiyle böyle oluyor. Fe ahbata amaluhum, böylece onların bütün işleri boşa gitmiştir diyor Allah Teala. Yani Allah'ın rızasını bırakıp siz kendi menfaatiniz için Allah'ın indirdiğine muhalif şeyleri takip ettiğiniz, onlara uyduğunuz sürece bu sonuçlarla karşılaşırsınız demiş oluyor Allah Teala. Melekler sizin yüzünüze ve sırtınıza vura vura canınızı alacaktır ve şeytana uymuş olacaksınızdır.